Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal sana olmazdı filan kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Ulusun, korkma! Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın Siferet gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vadettiğin günler hakkın Kim bilir, belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce cefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı bütün varım aslında hüda Etmesin tek vatanımdan beni Dünyada cüda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli eli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşın Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal, Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal